Evet arkadaşlar. Şimdi havuz başındaki köşkümüzün üzerini palmiye yapraklarıyla kapattık. Gölgesi gayet güzel oldu. En son hali böyle. Köşkümüzün üstünün. Evet arkadaşlar. Palmiye yapraklarıyla kapattık. Diğer videolarımızda nasıl yaptığımız hepsi mevcut. Bunu iple bağladık şimdi şekil versin diye. Daha sonra ipi sökeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Evet. Köşkümüzün üzerine palmiye yapraklarıyla güzel kapattık arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaptığınız köşkün, verandanın üzerini kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş sezonumuzu açıyoruz. Sarıhan Apart'tan, Ölüdeniz'den hayırlı bayramlar.